kendine geldi. Afiyet olsun efendim. Efendim yapıyorum. Bitirince geleceğim. Canlı yayın saatim kaçtaydı dediniz? Asistanım bir şeyleri karıştırmış olmalı. Hemen geliyorum. lütfen arayın. Bu muhteşem kekinizi bir de mekanınızda yiyeceğim. Toplayın bizim kekleri, pastaları. Şefe de haber verin, onunla konuşacağım. Çabuk çabuk neredesiniz ya? Kardeşim sen geç arabayı biz geliyoruz şimdi. Ha? Müdür! Sana zahmet. Bir tane garson arkadaştan rica edelim bizim kekti, pastaydı, o mantılar falan arabaya kadar getirsinler. Kenan komutan öyle istedi. Tamam. Hadi. Neymiş arkadaş bu kek bu kadar ya? bu kek bayağı büyük kek. Hayır yani bu ciddi, uzun keki bu kadar nasıl fantastik. Ay ben bunu beğendiğimi nasıl söyleyeceğim söyleyemem ki. Ayşen Yılmaz. Tek bir elbise ama çizgileri ve sunum harika. Sınıfı geçtiniz. Tebrikler. Teşekkür ederim. Allah <laughs> geçtik mi? Çok şükür. Geçtik mi? Geçtik. geçtik. Devrem. Be. İşin düşmeyeceği iş aramıyorsun. Vay devrem. Aslan devrem bu olmasın Bak devrem bu benim Hasan. Yandım deyince yardıma koşar. Yandım Hasan. Yandım. Sen plakayı verince anında enseledik. Eee bir mantısını yeriz artık. Ne demek? Ya şu kıyafetleri bir sahiplerine ulaştıralım. Siz mantılardan mantı beğenin. Ben daha fazla dayanamayacağım. Asla, asla bu düğünü kendi referanslarım arasında alamayacağım. Çok özür Sana teşekkür etmek çok zor. <laughs> Tahmin edebiliyorum. Ama yine de sen teşekkür edemesen de ben rica ederim. Ne demek? Ayrıca o kusursuz işçiliğin ve o iğne oyası dikişinle sen zaten geçerdin bu sınıfı. Peki o kusursuz işçiliği ve iğne oyası dikişi eniştem de giyse geçebilir miydim sınıfa? Bak öyle deme şimdi. Şu ayıp ayıp yedirtme. O kendini feda edip ortaya atılmasaydı ben hazırlanacak vakti hayatta bulamazdım. Bakma sen. Kral hareket yaptı şu ayıp abi. Diyorsun. Tamam o sondaki hareketi yapmasaydı. <laughs>